Huh? I think it's time to go.
Are you scared? I can see you from behind.
Sıkı bir sosyal medya takipçisiyseniz insanların paylaştığı ve son haftalarda oldukça popüler olan Skinwalker videolarına denk gelmiş olabilirsiniz. Gelmediyseniz endişelenmeyin, şanslısınız. Çünkü bir Skinwalker'la karşılaşmamış olmanız başınıza gelebilecek en güzel şey olabilir. Videomuza başlamadan önce Tünelden Önceki Beyaz Ev isimli son kitabımın yeni bölümüne çok ama çok az zaman kaldı arkadaşlar. Hala aranızda almayanlar, okumayanlar varsa aşağıdaki açıklamalar kısmına linkleri bıraktım. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Skinwalker'lar kendilerini hayvana çevirebilen ve pek de iyi niyetli olmayan bir çeşit cadıdır. Haklarında pek fazla bilgi bulunmasa da varlıklarının antik çağlara kadar uzandığı tahmin edilir. Kötü enerjilerini ve güçlü büyücülük özelliklerini etraflarına zarar vermek veya avlanmak için kullanırlar. Issız, karanlık bir ormanda nereden geldiğini bilmediğiniz ürkütücü sesler duyarsanız bunlar bir Skinwalker'a ait olabilir. Özellikle gece vakti insanların veya hayvanların yollarına çıkarlar. Hayvanlara ait bazı sesleri de taklit edebildikleri bilinmektedir.
Is that a cow? What is that? Oh, frick! Ah, ah!
Skinwalker'ların bir diğer korkutucu özelliği de sadece hayvanların değil, aynı zamanda insanların da kılığına girebilmeleridir. Bazen tanıdığınız bir insanın sesiyle size seslenebilir. Hatta tanıdığınız ve çok yakınınızdaki bir kişinin görüntüsünü de taklit ederek size yaklaşabilir. Skinwalker'ların güçlerini asla iyi şeyler için kullanmadıkları bilinir. İnsanların yaşadıkları deneyimler ve gözlenen olaylar dikkate alındığında çoğunlukla Skinwalker'ların kurt, çakal, geyik, karga ve baykuş şeklinde büründükleri tespit edilmiştir. Shapeshifting yani şekil değiştirme özelliğine sahip olan bu yaratıklardan güçlü olanlar kendilerini oldukça iri ve kuvvetli hayvanlara dönüştürebilirken çok güçlü olmayan ya da büyü gücü yeterli olmayanların ise dönüşüm esnasında bazı bozukluklar yaşadıkları söylenmektedir. Örnek olarak bazı Skinwalker'lar devasa bir kurt gibi insanların karşısına çıkarken bazıları ise dönüşümlerini tam olarak tamamlayamadıkları ya da bir nedenden ötürü lanetlendikleri için ters ayaklar, geriye dönmüş kafa gibi bazı vücut deformasyonlarına uğrarlar.
Ayrıca Skinwalker'ların çok hızlı ve iyi koşucular olduğu da bilinir. Bazı ıssız ormanlık alanlarda onlarla karşılaşan kişiler kendilerini takip eden bu hayvan görünümündeki yaratıkların inanılmaz derecede hızlı olduklarını ve arabayla son sürat gitmelerine rağmen yine de kendilerini takip ettiklerini beyan etmişlerdir. Yani Skinwalker'lardan kaçamazsınız. Sizin karşınıza bir kere çıktı mı en azından avlanmak için onlardan kurtulamazsınız. Skinwalker'ları alt etmenin tek yolunun ise bu kişinin, yani cadının ya da büyücünün gerçek ismini bilmek olduğu söylenir. Aynı şeytan çıkarma ayinlerinde olduğu gibi iblisin gerçek ismini bilirseniz onu daha kolay alt edebilirsiniz. Yani aynı mantık. Son zamanlarda ise sosyal medyada özellikle TikTok üzerinde insanlar Skinwalker'la karşılaştıklarına dair bazı videolar paylaşmaya ve onlarla ilgili yaşadıkları deneyimleri kayda almaya başladılar. Bu sadece bir akımdan mı ibaretti yoksa Skinwalker'lar yüzlerce yıllık geçmişlerini gün yüzüne mi çıkarmaya çalışıyorlar bilemeyiz. Eski zamanlarda Amerikan yerlilerinin bu tip büyücülerle ve cadılarla bazı ilişkilerinin olduğu biliniyordu. Söylenene göre zamanında tüm Skinwalker'lar aslında kötü niyetli değilmiş. Bazıları bu şekil değiştirme özelliklerini sadece avlanmak ya da beslenmek için kullanırlarmış. Ancak zamanla Skinwalker'ların soyları azalma eğilimine girmiş ve geri kalanlar da bu özelliklerini insanlara saldırmak için kullanmayı tercih etmiş ve topluluktan dışlanarak izole olmuşlar. Dünyada en çok Skinwalker olayının ve karşılaşmasının yaşandığı yer ise eski Kızılderili topraklarında olduğu Utah eyaletidir. Utah'ta Skinwalker Ranch ya da Sherman Ranch olarak bilinen bir çiftlik vardır. Bölge oldukça geniştir ve beş yüz on iki dönümlük bir arazi üzerine kurulmuştur. Bölgede yıllardır gizemi çözülemeyen yüzlerce olay yaşanmıştır. Ortadan kaybolan hayvanlar, açıklanamayan ışıklar, paranormal olaylar, çiftlik içerisinde ve etrafında duyulan nereden geldiği bilinmeyen sesler ve dünya dışı varlıkların varlığına ilişkin pek çok olay yaşanmış, kayıt alınmış ve raporlar hazırlanmıştır. Skinwalker'ların geçmişinin iki eski Kızılderili kabilesine dayandığı düşünülür. Ute kabilesi ve Navajo kabilesi. Kabilelerin hükümetle olan anlaşamama durumundan ötürü bölgeyi lanetlediğine inanılıyor. Bu nedenle bölgede toprağı kazmanın doğru bir fikir olmayacağına ve toprağın rahatsız edilmemesi gerektiğine inanılıyor. bin dokuz yüz otuz dört ila bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Kenneth ve Edith Myers'a ait olan çiftliği bin dokuz yüz doksan dört senesinde Terry ve Gwen Sherman satın almıştır. Çiftlik içinde uzun zamandır hayalini kurdukları şekilde hayvancılık yaparak geçimlerini sürdürmeyi ve işlerini büyütmeyi istemişlerdir. Ancak Sherman'lar bu çiftliğe taşındıkları andan itibaren Garip olaylar da birbiri ardına sıralanmıştır. Ailenin babası Terry'nin söylediğine göre oradaki ilk gecelerinden birinde adam dışarıdan gelen garip sesler duymuş ve dışarı çıkıp baktığında ise köpek ya da kurda benzer ancak kurttan ve köpekten çok daha iri bir hayvanın çiftlik etrafında dolaştığını görmüştür. Sherman hayvanı kışkırtıp kaçmasını sağlamak istese de başarılı olamamış, bu yaratık çiftlik hayvanlarından birini öldürmüştür. İlerleyen günlerde de Terry Sherman bu hayvanı pek çok kez gördüğünü iletmiştir. Çiftlikteki pek çok hayvan nedeni bilinmeyen sebeplerden dolayı hastalanmış, bazı garip yaratıklar ya da varlıklar tarafından saldırıya uğramış ve tüm çiftlik kapıları kapalı olmasına rağmen ortadan kaybolmuşlardır. Bölgede yaşanan tek garip durum ise tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi sadece hayvanlarla sınırlı değildir. Aile de bulundukları bu topraklar üzerinde çok huzursuz ve mutsuz bir hayat sürmeye başlamıştı. Evde nereden geldiği bilinmeyen sesler duyuyorlar, uykusuzluk çekiyorlar ve halüsinasyonlar görüyorlardı. Aile sanki lanetli topraklar üzerindeki bir bataklığa saplanmış ve buradan kurtulamıyor gibiydi. Bir gece çiftliğin yanında çok parlak ve büyük mavi bir ışık gördüklerini rapor etmiş, gökyüzünde nereden geldiğini bilmedikleri bazı cisimler olduğunu da iletmişlerdir. Anne Gwen Sherman verdiği bir röportajda çiftliklerindeki hayvanların mutasyona uğradıklarını ve ortadan kaybolduklarını, Sherman çiftliğinde çok yanlış ve ters giden bir şeyler olduğunu, çiftlik civarındaki mısır tarlalarının üzerinde de yine açıklanamayan bazı şekiller belirdiğini belirtmiş ve kendilerinin konuyla alakalarının olmadığını da eklemiştir. Röportaj yayınlandıktan üç ay sonra emlak sektörüyle ilgilenen, aynı zamanda paranormal olaylara da oldukça ilgi duyan zengin iş adamı Robert Bigelow çiftliği satın almak ve aileyi yaşadıkları bu eziyetten kurtarmak için Sherman'larla iletişime geçmiş ve çiftliği iki yüz bin dolara onlardan satın almıştır. Robert'ın amacı tabii ki hayvanları güdeyip çiftliği işletmek değildi. Bigelow burayı bir çeşit üs haline getirmek ve kayda alabilecekleri paranormal olayları yakalamak niyetindeydi. National Institute for Discovery Science isimli kuruluş altında paranormal araştırmacılar, bilim insanları ve son model teknik ekipmanlara sahip bazı ekipler birden bölgeye akın etti. Alan oldukça genişti ve yapılacak çok fazla iş vardı. Aynı zamanda ailenin söylediklerini doğrulamak ve büyük ihtimalle yapılan çalışmaları da örtbas etmek amacıyla çiftlikteki hayvanlar çiftlikte kaldı. Aynı zamanda çiftliğin bir önceki sahibi Terry Sherman da yine ekiple beraber çiftlikte yaşamaya ve orada çalışmaya devam etti. Skinwalker çiftliğine geçtikten sonra uzun süre bölgede kalan ekipler ne Terry Sherman'ın söylediği gibi garip hayvanlara ne de eşi Gwen Sherman'ın söylediği gibi açıklanamayan gizemli olaylara rastladılar.
Ta ki bir sonraki sene başına kadar, ilk birkaç aydan sonra olaylar tekrar baş göstermeye başladı. Bazı hayvanlar ne olduğu bilinmeyen yırtıcı bir hayvan ya da yaratık tarafından parçalanıyor, bazıları ise sadece en basit haliyle ortadan kayboluyordu. Hatta gruplar halinde transa geçmiş şekilde çiftliğin farklı yerlerinde de bulundukları olmuştu. Aynı zamanda çiftlik içerisinde ve etrafındaki ormanlık alanda ekip tarafından birkaç kez yüzü geyik ya da kurt şeklinde olan insanımsı bir canlının görüldüğü ve ağaçlık alanlarda iki ayağının üzerinde çok hızlı bir şekilde hareket ettiği rapor edilmişti. Aynı zamanda yerin altından da kime ya da neye ait olduğu bilinmeyen ürkütücü bazı sesler geldiği ekip tarafından yine pek çok kez duyulmuştu. Bunun haricinde ekip pek çok kez havada süzülen ışık hüzmeleri görmüş, bunlardan bazılarını da kayda almaya başarmıştır. Derken seneler içinde ekibin ve kurumun tanık olduğu olaylarda gitgide azalmış, sonunda da ilgili birim kapatılarak bölge boşaltılmıştır. iki bin dört yılında çiftliğin sahibi Bigelow bölgeyi dört buçuk milyon dolara Adamantium Holding'e satmıştır. Çiftlik hala ilgili holding bünyesindedir. Bu bölge Amerika'nın en lanetli topraklarından biri olarak kabul edilir. Hatta buraya Amerika'nın paranormal yatağı adı bile verilmiştir. Özellikle bölge yerlileri hala bölgede ciddi paranormal ve dünya dışı varlıkların olduğunu iddia etmekte ve özellikle de toprağın ve altındaki şeylerin rahatsız edilmemesi konusunda ısrarcılardır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Uzun zamandır paranormal içerikli bir video gelmiyordu. Gelecek devamı. <laughs> Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Sevildiğinizi unutmayın. Yorumlarda buluşmak üzere. Bay bay.